Görme. Gördüklerinize ne kadar güveniyorsunuz? Gördüğünüz şey hakikat olmayabilir mi?
Cevap verelim mi? İsterseniz cevap vermek isteyen söz alabilir.
Lütfen.
Ayrı ayrı görüyoruz canlılar olarak. Mesela kedinin ve köpeğin bak görme e, formu daha farklı insanlardan. E, dolayısıyla şey sorusu çıkıyor ortaya. Hangi gö- hangisinin gördüğü gerçek?
Hangisinin gördüğü gerçek veya benim gördüğümle sizin gördüğünüzün aynı olduğunun bir ispatı var mı?
Yok.
Biraz oraya doğru hayvanlardan insanlara gelirken bu sefer birbirimiz arasındaki çelişkilere doğru da kaymak istiyorum.
Evet.
O zaman evet, az önce dedik ki hayvanların gördüğü farklı, arıdan bahsettik, U V olarak görüyor, biz U V olarak görmüyoruz. O zaman gördüğümüz kısıtlı bir görüntü ama kısıtlı bir görüntü de gerçek olmayabilir mi? Gibi zor bir soru sordum. Dolayısıyla, e, ben ancak gördüğüme inanırım, görmedikten sonra inanmam gibi bir Türkçe'de, e, söylemimiz de var. Ama diğer taraftan gördüklerimize de mi acaba inanmalı, inanmamalıyız şeklinde böyle birazcık daha kaşıyım konuyu. Gördüklerinize inanıyor musunuz diye size de soralım.
Nesnellik sorunu bu biraz da. E, ve bilime de, de ucu değiyor dolayısıyla. Nesnellik sorunu. Eğer şey yaparsak mesela bir o, o gözlemlediğimiz şey, gördüğümüz şeyi matematikle, deneylerle e, işlersek, matematikle kanıtlarsak o zaman nesnelliği elde edebiliriz.
Ah ah, o matematiğe de geleceğiz aslında. O ölçüm mekanizmalarının da ne kadar, e, aslında sistemsel bug'ları olduğunu ucundan böyle fiziğe bile dokunarak ölçümün de, yani o mühendisliğin katı kurallarını da böyle algı boyutunda birazcık kaşıyacağız.
Tabii Kerem Hocam, bugün e, gördüğüme inanıyorumdan çok gördüklerime inanamıyorum diyoruz. Çünkü o kadar çok şey görüyoruz ki birbirine karşıt olan. Yani hangisi doğru acaba? Gördüklerimizde aslında inanç giderek sarsılıyor gibi geliyor bana.
Eskiden biyolojide şöyle derdik, görme olayı için, e, neuroscience bu kadar gelişmeden önce işte ışık ters döner, buradan sinirlerden gider, işte burada, e, görme merkezlerinde anlamlandırmaları, yüz tanıma, renkli görme, şunlar yapılır gibi bir anlatımımız vardı. Şimdi neuroscience'da artık şunu biliyoruz. Biz beynimizde gördük diye algıladığımız verinin çoğu dışarıdan gelmiyor. Çoğu içeride şekilleniyor. Bu ne demek?
E, hipokampüs geçmiş tanımlamalarımız. Orada prefrontal korteksimizde özellikle işte frontal lobun e, bilinç mekanizmalarını işlettiği bölgenin de görme olayına dair olduğunu biliyoruz. Hipokampüsün boyuna geçmiş verilerden görme olayını şekillediğini biliyoruz. Bu niye olmuş diye bakarsak evrimsel açıdan bizim bu dünyayı üç boyutlu gerçek anlamda işlememiz, bu şekilde görmemiz için bize böyle bir kafa lazım. Çünkü gerçek anlamda beynin kısa yol kullanmadan bu görseli işlemesi çok daha büyük bir beyinle mümkün. Bize peki çok daha büyük bir beyin koyabiliyor muyuz? Koyamıyoruz. Evrimsel mekanizmada bir kısıtımız var. Çok lazımmış gibi iki ayak üstüne kalkmışız. İki ayak üstüne kalkınca biz çok dar bir yerden doğmak zorundayız. Hepimiz aynı işkenceyi çektik. Ee, doğar doğmaz ağlamak zorunda kaldık. Canımız yandı çünkü çok dardı.